Şimdi tabii burada ben hocalarımıza teşekkür ederek başlamak istiyorum. Buradaki tüm ekibe. Yaklaşık 6 yıldır güzel bir çalışma, güzel bir eser ortaya sunuyorlar. Çobankale'miz tabii artık yavaş yavaş gün yüzüne çıkmaya başladı. Burada çıkan seramiklerimiz de gerçekten bu zaman için şu anda bile kullanılabilecek güzellikte, modernlikte diyelim. Dolayısıyla bunların biz bayanlarımızla bir imitasyon çalışmasını yapıp inşallah hem onlara bir gelir kapısı hem de bizim belediyemizin bir hediyelik eşya ihtiyacını karşılayacak bir ortamı sağlamak istiyoruz. Önümüzdeki süreçte bunların örneklerini hep beraber göreceğiz. Ama benim gördüğüm kadarıyla gerçekten çok kıymetli eserler çıkacak ortaya. Günümüz içerisinde de modernlikte kullanılabilecek ve bir dekoratif olarak da kullanabileceğimiz eserleri bayanlarımızla beraber üretip hem onlara bir gelir kapısı hem de bizler için bir prestij kapısı yapmış olacağız. Ben dolayısıyla herkese teşekkür ediyorum. İnşallah Çobankale kazıları devam ettikçe daha da güzel eserlere ulaşacağımıza ben inanıyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkürler.
Evet, çıkan seramik eserlerimizin biz tekrar imitasyonunu yapabilmek için burada bir seramik kursumuzu bayanlarımıza yönelik başlatıyoruz ve tarihimizden gelen değerleri geleceğe taşımak üzere çalışmamızı başlatmış oluyoruz. Hepimize hayırlı olsun diyorum.
Merhaba. 2017 yılından beri yürütmekte olduğumuz Çobankale kazılarında mimari buluntuların yanında çok sayıda seramik malzeme, taşınabilir metal obje ve cam malzeme ele geçti. Kazı evimizde bunların restorasyon çalışmaları devam ediyor. Aynı zamanda laboratuvar analizleriyle bunların bilimsel dünyaya tanıtımını da hedefliyoruz ve bu amaçla uluslararası dergilerde yayınlarımız da yayınlanmakta. Ele geçen seramikler tümlenebilenler tümleniyor, motif ve desen analizleri yapılıyor ve bunların Altınova bölgesinde imitasyon olarak üretimi Yalova'ya, Altınova'ya mal edilmesi için de çeşitli projeler yürütmekteyiz. Bu bölgede önemli seramik merkezi olduğunu düşünüyoruz. 9. yüzyıldan itibaren görülen süslemeler de çıkan kazılarda ele geçti. Sikkelerde 14. yüzyıla ait bir sikkenin bulunması da aslında Çobankale'nin 9. yüzyıldan 14. yüzyıla kadar kullanıldığını ve yaşamın devam ettiğini gösteriyor. Eldeki seramikler İznik'te üretilen, İznik'te kazılarda ortaya çıkan seramiklerle çok benzer durumda. Dolayısıyla İznik ve çevresindeki üretimin Yalova'ya, Altınova'ya, Çobankale'ye de geldiğini görmekteyiz.
Evet. Aynen.
Gidiyor da.
Gönül sen gözüne dikkat et.
Şunun arasında biraz bir aykırılık var ama.
Evet. Aynen.